Arkadaşlar şu an ayarlayabildim. Üf, telefon yerini tabii.
Anne, okullarda niye panoları dağıtıyorlar?
Tamamdır. Bir saniye.
Tiyatro mu var?
Telefonun yerini ayarladım. Öbür her şeyi, hiçbir şey ayarlayamadım. Çok zekiyim.
Bizde yoktu. Bizde yoktu.
Yeter. Aa, her şeyden bir eşya çıkmasın, bir dur. Bu ne kardeş? Allah'ım yarabbim ya. Hayır, gerekmediğinde bakın arkadaşlar, gerekmeyince bulamıyorum. Gerekince gerekmeyince buluyorum. Gerekince fokus fokus. Bulana ödül. Allah'ım yarabbim. Şimdi şu an içine gel, kırıldı mı? Kırılmamış, tamamdır. Evet. Ne oldu, geri gel. Artık yeter. Unutmak zor geçenleri. Sevgi dolu o saatleri. Çıldırdım belki sevsen. Bir gün bunu dönsem geri. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın. Şu an arkadaşlar hazırlandım gibi. Bir dakika. Tamamdır. Kitabı alıyorum. Şu ikisini aldım. Paragrafı en son yapacağım. Önce sınav hazırlık falan fistan yapacağım. Bir saniye, şu anda gereksiz maddelerden arındırmaya çalışıyorum hala. Yerim açılmasın diye. Tamamdır. Şu an şöyle yapacağım.
Arkadaşlar bir de şöyle bir sıkıntı var. Ben de nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela ben atıyorum işte herhangi bir şey yapmaya çalışıyorum. Asla olmuyor yani. Ya ben de öyle bir şey var ki arkadaşlar, yani ben ne yapmak istiyorsam yapamam. Bu kadar basit. Ben ne yapmak istiyorsam yapamam. Neyse. Şimdi geçelim yeni parça. Evet. Öncelikle şimdi ben şuraya yazıyorum. Hangi sınavlarım olduğuyla ilgili. Coğrafya. Anne! Anne! Salı günü hangi sınavlar var? Sonra? Başka?
Ya bu dinleme ve konuşma bilmiyorum ki.
Tamam.
Bilmiyorum da almadım üstüne tutan.
İngilizce Cuma günü şey var İngilizceden dinleme.
Hı.
Onun için sordum. Şimdi coğrafya var değil mi?
Burada var. Üçü bir arada coğrafya.
Önce şu normal kitaba bakacağım, bir de şu
Coğrafya seti konu anlatımlı çap.
Ona bakarım. Önce şu soruları cevaplayayım. Şurada hoca soru verdi çünkü. Onları cevaplayacağım.
Fizik de var herhalde. Tarih de var.
Aa, cevaplamama gerek yok hoca. Soru ve cevaplarını vermiş zaten.
Bak fizik de var soru bankası. Felsefe de varmış burada.
İki tane fizik var.
Felsefe şimdi mi söyledin?
Üç tane fizik var.
Hoca şey yapmış anne bak.
İyi o zaman.
Soruların ve cevapları anlatmış.
Tamam, onu iyice ezberle o zaman.
Evet, bunu hem yazar.
Onun dışında test çözebilirsin yani.
Evet.
Bir sürü şey var.
Makas getirebilir misin anne?
Anne saat kaç?
Saat kaç maske?
Yasin'cim, a telefonba játék közben nem kérdezted. Söyleyeyim. 15, 10. 3 óra 10 perc Yasin. Yani ilyen a figyelmed.
Bir saniye.
Annál a telefonnál, hogy pör dikkat. Sen de yani tényleg Yade annyira elkeserít, hogy
Devam ediyoruz. Evet şu anda. Ay yeter arkadaşlar. Tak tak takamadım ya. Üf, makas demiştim onu da getirmediler. Ha. Neyse. Şimdi şuraya yazacağım. Bir dakika.
Matematika csináltad?
Sesini yapın dedi.
Tamam.
Sesini
Bunları yaptın mı sen?
Tamamdır. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar makas alıp geldim hemen hızlıca. Ya mutfağa kadar gittim sonra mutfaktan sonrasını unuttum ya. Sinirim bozuldu.
Öğretmen bunları eski zamanlarda göndermişti. Biz anlamadık o yüzden. O yüzden.
Akkor nem csináltuk meg?
Evet. Öğretmen bunları göndermişti. Biz yapmayı unutmuşuz.
Tamam, akkor majd a szünetben visszamegyek az elejére. Tamam, akkor ott lép meg.
Aa,
Tamam, ott lép meg.
onların hepsini mi tekrardan yapacağım?
Hayatım.
Hepsini yapmak istemiyorum ama ya.
Tamam.
Ördek.
Evet. Çöp. <sighs> Hayatımızda bana her zaman bir çöp vardır. Bu çöpü ne zaman atacağımız şey bağlıdır. Çöp aslında bir canlıdır. Biz ne zaman çöpü atarsak bize başka bir çöp gelir. O çöpü atmazsak o çöp kendisi çöp olmasına rağmen bize atar.
Anne, o var mı?
Bu yüzden onlar değil, bizim onları atmamız lazım.
Var.
Yade bana bak.
Karıncada var mı?
Maymun.
Zaten yok dedim. Karınca.
Küçülttüm. Şimdi yazabiliriz. Evet, şu anda mesela 1. Manisa ili sınırları. 1.
Tavukta var mı?
Manisa ili sınırları. İçinde